Arkadaşlar geçen ne oldu? Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz?
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Aa, her türlü iş yapılır diyor adam. Gel buraya. Alo kardeşim.
Buyurun.
Benim mesleği yapıyorsun diyorum. Hayırdır ama.
Sen ne mesleği yapıyorsun abi?
Ben her işi yaparım. O ilanı çabuk kaldırıyorsun. Gelir sikerim belanı.
Allah Allah. Değil mi? Öyle mi? Çekiyoruz işte ya.
Ne çekiyorsun?
Sakso çekeceğim.
Saksı çekiyorum abi.
<laughs> Mal mısın oğlum sen? Harbi çekiyor mu? Kaç para?
Abi siktir git, gay misin oğlum? Konum
Gel gel gel. Gel öldürdüm seni oğlum. Benim mesleğimin amını. Oğlum konum atıyorum gel lan. Orospum olarak kaydedeceğim bunu. Dur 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 dur. Orospu oğlu dursana.
Tamam tamam.
Ya sikerim senin ananı amına kodumun çocuğu. Ne konuşuyorsun lan?
Bir kolunuz bağlandı.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Tamam vurma, öldüm öldüm. öldüm.
Ya İzzeti ikramını sik. Şimdi sana el vermeyeceğim. <laughs> Gel buraya.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan.
Öl artık orospu. Nasıl bir canım varmış çıkmadı. Oğlum ölsene ölüsünü s**. Kanka sen niye ölmüyor? <laughs> Desteğe çıkıp şikayet edeceğim seni. Orospu çocuğu ölmüyor. Kanka sikerim ananı hileni şimdi. Dur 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 bir canım var. Abi dur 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 dur. Dur. Orospu senin ananı sik.
Üzülmedim ki.
Kanka bir de kanka bir de burnumu vurdu. Şunu içine soksana.
Abi, abi o ne?
İçine sok şunu içine. Tut böyle baş parmağına tek içeri. Şunu içeri it. İt onu. İt içeri. Aferin oğlum. Godmode açmadın mı?
Abi hayır.
Ölmüyorsun ölmüyorsun.
Ölmüşsün.
Yardım et, götürüyor öldürecek beni.
Abi ölüsün zaten, konuşamazsın.
Biz acınacak halde değiliz beyler.
Kucaklayın birbirinizi.
Arkadaşlara söyle.
Kucaklayın kucaklayın.
Abi beni de alsanıza.
Oğlum bak.
Orospu çocuğunu almayın beyler.
Kafanı sok lan içeri.
Abi,
Abi hava alıyorum buradan.
Meyde permimizi kurdurayım mı? Yeşil Lev ve ailesi.
Ne perme abi? Bağıranın kafasına sıkıp infaz etsenize. O yumrukla döv döv döv.
Biz niye bunu Niye bunu dinliyoruz
Ölmüyor ama.
Gömün bunu, gömün bunu.
Döv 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 döv. Patronum patron döv döv döv.
Vur bana vur bana vur.
Vur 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 vur.
Vur bana.
Döv döv döv. Öldürün, parçalayın parçalayın.
Döv döv döv.
<laughs> Nasıl dövüyorlar adamı? Parçalıyorlar adamı.
Sen nasıl ölümsüzsün?
O ölmüyor. Ben, ben öldüremedim onu hiçbir zaman.
Abi öldürdüm.
Kimiyle?
Beyaz saçlı amına koyayım.
Ya
Gözlerim gördü seni. Ben şimdi seni uçuracağım buradan, bekle.
Sen kimsin?
Devam abi sür.
Sizdeniz abi sizden.
Oğlum siz kimsiniz? Bunlar niye arkada?
Oğlum sizdeniz sizden bir.
Ya bunlar niye o bunun bu çıkışından girmiyor?
Ananı sikeyim.
Abi yine satayım mı sana? Neyse bu araba yavaş ya. İn.
Nasıl yavaş? Bu ne? Sırtımda M dört var ama elimde yok.
Bekle M dördü basarız birazdan ya.
Neler var la hilede?
Her şey var.
Ya sen, sen nasıl bir orospu çocuğusun? Silah bassana, silah bassana.
Kaç tane?
Ne kaç tane oğlum? Bas oğlum silah. Nasıl basıyorsun?
Köşede basacağım abi dur.
Oğlum beş M'den banlanmıyor mu? Orospu.
Abi hayır hayır beni banlayamazlar.
Oğlum bak sırtımdaki M dört al. Sunucuyu sikeyim.
Abi dur kendime şunu bak. İngilizce menü var abi. Okuyamıyorum ki amına koyayım.
Merve size sıkıyorlar, size sıkıyorlar, size sıkıyor, size.
Amına koydum. Orospu.
Abi bitti. Araba.
Yemin et.
Abi var.
Aa!
Affet Allah'ım, çok yoruldum.
Yardım et Revli. Memur abi, memur abi. Memur abi dur. Memur dur dur gel gel. Memur bey, memur bey şu şu kırmızılı adamda hile var. Bana silah bastı.
Niye sıkıyorsun o zaman?
Bastı diye. Ben de değerlendireyim dedim vallahi bak.
Yok değilim.
Orospu çocuğunda hile var bana. Bu enayi silah basınca ben de dedim çatışayım. İyi yapmış mıyım? İyi yapmış mıyım abi? İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Vallahi abi etkiliysen revle de oynayak. <laughs> Hadi oğlum. Mermi ver, zırh ver. Paramparça edeceğim onları.
Abi dur sakin. Abi sen niye sıktın, buraya geliyorlar.
Gelmez gelmez mal. O nasıl silah orospu çocuğu?
Yeter banam her gece misyan.
Kanka adamda sniper var.
Polisler geliyor.
Polisler geldi, yat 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 diye. Polisler geldi, yat yat yat. Polis abi sikimin kafası kaşınıyor, çabuk yardım et. Gel. Gel oğlum. Ananı sikeyim. Quitledim. Abi beni de alsanıza yanınıza.
Niye?
Hiç arkadaşım yok da.
Kucakla arkadaş.
Bu senin koruman mı abi?
Yok değilim.
Değil misin? Değil misin?
Bilmesi gereken bu. Ben onu korurum, o beni korur. Anladın?
Uzun saçlı abi senin koruman.
Sen benim saçlarımı nereden gördün ki?
Ha görüyorum burada.
Yok göremezsin onu.
Yani arabayı süren abi koruma.
Sor bakayım hangimiz korumayı.
Değil amına koyayım. Biz birbirimizi koruyoruz işte. Sana ne amına.
Sen niye sinirlendin ki abi?
Babayım.
Dedim, ben onu korurum, o beni korur.
Abi peki sizi benden kim koruyacak?
Lan sizi benden kim koruyacak?
Şaka yaptım abi. Hemen hemen.
Sık kafasına.
Abi abi bir dur şaka.
sık kafasına. Felix sık kafasına.
Yardım etsenize, kanıyormuş amım kanıyor. Ne yapıyorsunuz?
Seni bıçaklayacağız.
Niye?
Canım istedi.
Niye abi, ben ne yaptım?
Şiddete
Abi beni pizza gibi taşıyıp durma ya, yeter ya. Ben de bir insanım ya. Abi Twitter'dan ben de birisiyle tartışıyordum ya. Yakalarsam götten sikeceğim onu.
Ha, kim o?
Bilmiyorum ki abi. Felix White. Yakalarsam parçalayacağım götünü.
Oğlum, anonim, Anonim atmış lan, anonim.
Tweet'i yazıyor abi, ismi yazıyor orada. Yo abi sadece sonuna anonim yazmış. Bu anonim mi oluyor amına koy?
Aynen öyle.
Neyse abi, yakalarsam sikeceğim o anonimi götten. O anonimin kafasını keseceğim, boğazını kıracağım onun.
Ha, O orospu çocuğunu ben de arıyorum biliyor musun? Sana bir silah vereyim.
Aa dur dur. Dumun çocuğu ne yapıyorsun? Aa.
Ananın amına girdim şimdi.
Niye abi? Anonim sen miydin?
Aynen öyle bendim.
Anana sövdüm yanında, niye bir şey demedin? Bir dakika abi, doğacağım şimdi galiba herhalde. Yardım edin, beni de götürün hastaneye orospu. Ananın amına koyayım.
Göklerde kartal gibiydi.
Abi, abi, kardeşim, dostum, usta, lan yarram. Şefim polis olmak istiyorum. Aa! Oğlum polis olmadan ölüyordum az.
Vallahi P D dolu ya, biliyor musun?
Nasıl dolu?
Evet, P D alımları kapalı.
Biz hangi yıldayız tam olarak ya?
iki bin yirmi ikideyiz.
Nasıl yirmi iki?
Evet.
Nasıl, ben dinozor döneminden geliyorum.
Allah Allah.
Evet, milattan önce değil mi şu an?
Yok değil ya, yanlış değil değil. Sen fazla ileri gitmişsin.
Amına koyacağım. Şefim. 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 İmotuma banlayarak karşılık verdi, helal olsun.